Şu sineğe kovup geliyorum. Herkese merhabalar. Bu videoda Death Note animesinin felsefesinden bahsedeceğiz. Aslında Kira felsefesinden. Death Note animesini izlemediyseniz bu videoyu izlemenizi tavsiye etmiyorum. Death Note animesinde iki felsefenin çarpışmasını izliyoruz. Birisi Kira felsefesi, diğeri ise L ve taraftarlarının felsefesi. Kira felsefesi aslında özünde şudur. Suçlular dünyayı kirletiyor. Eğer suçlular ortadan kalkarsa dünyada sadece iyi insanlar olur. Dolayısıyla dünya iyi bir yer haline gelir. L ve taraftarlarının felsefesi ise Kira da bir suçludur. İnsanları öldürüyor sonuçta. O da cezasını çekmelidir. Fakat bu videoda sadece Kira'nın felsefesinden bahsedeceğiz. Kira'nın felsefesi teoride mükemmel. Yani suçlular ortadan kalkarsa, kötüler ortadan kalkarsa dünya çok daha iyi bir yer haline gelecek. Sadece iyi insanların olduğu bir yer olacak. Bu teoride gerçekten mükemmel ve çok mantıklı gözüküyor. Fakat pratikte, yani uygulamada kötülerin ortadan kaldırılması meselesinde çok büyük kusurları var. Birinci kusur Kira'nın da bir suçlu olması. Birinci bölümün sonunda Ryuk Kira'ya, yani Light Yagami'ye demişti ki bütün kötüleri öldürdükten sonra dünyadaki tek kötü sen kalacaksın. O zaman sen deftere kendi adını yazacak mısın diye sorduğunda Light Yagami buna sen neden bahsediyorsun Ryuk? Ben ağırbaşlı, zeki, hatta bazılarına göre Japonya'nın en iyi öğrencisiyim demişti arkadaşlar. Burada anladığımıza göre Light kendisini asla deftere yazmayacak. Yani kendisiyle burada çelişmiş oluyor. Bir suçlu olduğu halde kendisini öldürmeyi düşünmüyor bile. İkinci kusur ise suçluların ölmesiyle kötülükler ortadan kalkar mı? Kira'nın felsefesinin temelinde suçluların öldürülmesiyle dünyanın daha iyi bir haline gelmesi yatıyordu. Bundan dolayı kötüleri öldürmek gerektiğini düşünüyordu. Fakat Kira'nın gözden kaçırdığı nokta kötülüklerin kaynağı noktası. Kira'ya göre kötülüklerin kaynağı kötülerin kendisi. Fakat bunu filozoflar yüzyıllardır tartışıyor ve bir sonuca ulaşabilmiş değiller. Birçoğu tanrı, birçoğu şeytan, birçoğu da insan diyor. Aslında kötülüğün temeli insandır arkadaşlar ve insanlık var olduğu sürece kötülük yapmaya da devam edilecek. Yani kötüler ortadan kalkmasıyla, suçların ölmesiyle kötülükler ortadan kalkmayacak ve daha sonra tekrar devam edecek kötülükler. Üçüncü kusur ise kötülüklerin ve suçların ceza ve korkuyla bastırılmaya çalışılması. Eğer ortada bir ceza veya bir korku unsuru varsa suçluları suç işlemekten alıkoyan, o zaman bu korku veya ceza ortadan kalktığı zaman kötülükler ve suçlar artarak devam edeceklerdir. Ortaya tekrar çıkacaklardır ve katlanarak çıkacaklardır. Ahlak filozoflarına göre bir insanın ahlaklı olması, kötülük yapmaması kişinin kendinden kaynaklanması gerekiyor. Cezadan veyahut da ölümden korktuğundan dolayı değil de gerçekten kişi iyi bir insan olmalı. Ceza veya korku ortada olmadığı zaman da insan kötülük yapmamalıdır derler. Bundan dolayı ceza ve korku insanları sadece bastırmaya yarar. Fakat içindeki iyiliği ortaya çıkarmasına ve iyi bir insan olmasına yaramaz.
Dördüncü kusur ise Kira'nın oluşturduğu toplumun mutlu toplum, ideal toplum olmaktan çok uzak olması. Kendi hedeflediği toplum kötülükler ortadan kalkarsa mutlu, insanların mutlu olduğu bir toplum, iyi bir toplum ortaya çıkar diye düşünüyordu. Fakat L'in ölümünden sonra 7-8 yıl hüküm sürdü. Hiç de böyle bir toplum ortaya çıkaramadı. Küçük suçlar işleyenler bile polise yalvarıyordu. Ne olur bizim ismimizi, yüzümüzü medyaya yansıtmayın diye. Aynı şekilde diğer insanlar da panik ve korku içindelerdi. Küçük bir suç işleseniz veyahut da kazayla suç işleseniz ya da hiç işlemeseniz üzerinize iftira atılsa bile ölme ihtimaliniz var. Bundan dolayı hiç kimse aslında mutlu falan değildi arkadaşlar. Beşinci kusur ise kusur arasında en tartışmalı ve en problemli olanı. Tüm dünyanın adaletini tek bir insanın eline teslim edebilir miyiz? Bugün bile hakimlerin verdiği kararları çokça tartışıyoruz. Doğru karar veriyorlar mı? Doğru, gerçekten insanlar suçlu mu gibisinden tartışıyoruz. Ki tek bir insanın eline vermek gerçekten çok problemli. Birincisi Kira zaten suçlarına bile bakmıyor. Sadece isimlerine, yüzlerine ve suçlu olup olmadıklarına bakıyor. Genelde hapisteki insanları öldürüyor veyahut da suçlu olarak aranan insanları öldürüyor. Ki gerçekten suçlu olan insanlar nerede bilmiyoruz. Yani hapisteki insanların gerçekten suçlu olup olmadıklarını bilemez. Sonuçta Tanrı değil. Ki birçoğu zaten suçsuz. Birçoğu da dışarıda otomobille, takım elbiseyle gezen insanların maşası konumunda. O zaman Kira'nın adaleti gerçekten adalet mi diye düşünmek. Tabii burada Kira'nın felsefesi biraz da yani dünyadaki suçların ortadan kalktığını insanlar bilsin de suç işlemesinler. Tabii bu konuda haklı olabilir ama sonuçta insanların arasında gerçek bir adaleti sağlayamaz arkadaşlar. Bütün dünyanın adaleti tek bir insanın eline bırakılamaz diyelim. Kim kendisini tek bir insanın adalet anlayışına bırakabilir ki? Değil mi? Videomuzun ikinci bölümünde ise Light Yagami'nin psikolojisinden bahsedeceğiz. Çünkü herkes Kira olamazdı. Light Yagami'nin Kira olmasının sebebi aslında onun yaşadığı ortam ve psikolojisi diyebiliriz. Hatırlarsanız L'in fark ettiği ilk şeylerden birisi Kira'nın adalet anlayışının birazcık çocuksu olmasıydı. Bundan dolayı da Kira'nın genç yaşta birisi olduğunu fark etmişti. Ve araştırmalarını o yönde devam ettirmişti. İngiliz bir yazar diyor ki çocuklar masumdurlar, o yüzden adaleti tercih ederler. Yetişkinler ise günahkardırlar. Bundan dolayı da merhameti tercih ederler. Demek istediğim, eğer Kira'nın yaşı biraz daha büyük olsaydı, yani 50'lerde 40'larda olsaydı insanları öldürmek konusunda, insanları yargılamak konusunda bu kadar aceleci olmayacaktı. Çünkü kendi de bir günahkardı. Belki kendi çıkarları için kullanabilirdi. Higuchi'yi hatırlarsınız, belki Higuchi kendi çıkarları için kullanmıştı defteri. Başka bir nokta ise Kira'nın sadistik bir insan olduğuna dair bir yanılgı var. İnternette araştırırken buna dair çok şey gördüm. İşte Kira insanları öldürmekten zevk alıyor gibisinden şeyler yazmışlar ki ben buna kesinlikle katılmıyorum.
Çünkü Tanrı kompleksinden sonra ortaya çıktı bunlar. Tanrı kompleksi de defteri kullandıktan sonra ve L'in ona meydan okumasıyla arttı. Defteri ikinci kez kullandığında gözleri önünde birisi öldüğünde çok büyük bir yıkım yaşamıştı. Katil olduğunu kabul edememişti ve buna benim hakkım var mı diye kendisini sorgulamıştı. Hatırlarsanız defter hafızasını kaybettiğinde de kendi kendine sorgulamıştı. Acaba ben bir insanı öldürebilir miyim? Ben Kira olabilir miyim diye sorgulamıştı ve kendisinin Kira olamayacağını hükmetmişti arkadaş. Başka bir nokta ise öldürme aleti olan defterin dolaylı bir yoldan insanları öldürmesi Kira'nın bu kadar katliam yapmasına sebep oldu diyebiliriz. Kira'nın kimliğinin anonim olması da Light Yagami'ye biraz güç veriyordu. Eğer herkes tarafından bilinen bir insan olsaydı o kadar güçlü bir etki yapamayabilirdi. Eğer L bir insan olduğunu, yani Kira'nın insanların öldüren kişinin bir insan olduğunu ortaya çıkarmasaydı belki Light'ın hayal ettiği dünya bir nevi ortaya çıkabilirdi. İnsanlar kendilerini ya da suçluları öldürenin bir tanrı olduğunu düşünecek ve daha tatminkar olacaklardı. Fakat bir insan tarafından öldürülmek insanları biraz daha mutsuz etti diyebiliriz. Son olarak Light Yagami her şeyi göze almıştı. Ryuk ona geldiği zaman onu bekliyordu. Ryuk'un geleceğini bekliyordu. Ve demişti ki senin geleceğini bile bile defterini kullandım. Bir sürü insan öldürdüm. Bana ne yapacaksan yap diyordu. Ruhumu alacaksan al. Yani ne yapmak istiyorsan yap ama ben şimdiye kadar birçok suçluyu dünyadan temizledim diyordu. Aslında amacı uğruna her şeyi göze aldığında söyleyebiliriz. Benim Kira felsefesi hakkında düşündüklerim bu kadardı. Sizin ne düşündüğünüzü de çok merak ediyorum. Defteri elinizde olsa gerçekten kullanır mısınız? Ya da Kira'ya katılıyor musunuz? Merak ediyorum. Siz de yorumlarda Kira'nın felsefesi hakkında düşündüklerinizi yazarsanız çok memnun olurum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Video bu kadardı. Başka bir animenin felsefesini ya da bir anime karakterinin felsefesini yapmamı isterseniz de yorumlarda belirtiniz. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.